Sizlerin de bildiği üzere 2 yıla yakındır pandemiyle mücadele ediyoruz. Bu süreç içerisinde devletimizin ve makamlarının aldığı tedbirlere, kurallara uyduk. Biz Konya kafecileri olarak iş yerlerimiz açılalı 2 aya yakın oldu. Hepimiz maddi olarak çöküş yaşadık. Aynı zamanda yüklü miktarda borç içindeyiz. Lakin emniyet ve zabıta ekiplerinin ortak uyguladığı uygulamalardan dolayı hepimize müzik yayını yaptığımız için ceza işlemler uyguluyorlar. 10 gündür de her gün gelip üzerimize büyük bir baskı oluşturmaktadır. Biz Konya kafecileri olarak 15 sene yakındır müzik yayını yapmaktayız. Şu an müzik yayını yaptığımız için iş yerimizin ruhsat iptaline karşı karşıyayız. Tüm müzik severlerimiz ve halkımızın bizlere sahip çıkmasını istiyoruz.
Bravo! Kafelere uzanan eller kırılsın.
Bu sebepten dolayı iş yerlerinde çalışanların ekmeğiyle oynamayın. İşverenlerin ekmeğiyle oynamayın. İş yapacağız derken göz çıkarmayın. Bize gereken yardımı uygulayın.
2 senedir kapalı olan kafeler açıldıktan sonra neden iş yaptırılmıyor?
30 senedir burada. Arkadaşlar bir saniye. Bir saniye.
Biz gösteri yapmıyoruz.
Bir saniye ya.
Biz gösteri yapmıyoruz.
Bir saniye lütfen.
Biz gösteri yapmıyoruz.
Bir saniye. Bak. 3'e kadar sayıyorum. Lütfen dağılın.
Tamam başkomiserim, bir saniye beni dinleyebilir misiniz?
Dağılın, dağılın. Bak bu saatte bu zaman ya bir saniye.
Bir saniye dinleyebilir misiniz?
Lütfen neyi dinleyeceğim ya?
Bir saniye dinleyebilir misiniz?
Yarın gel. Bak dinle. Yarın bak yarın Selçuklu İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne geldik.
Bir saniyenizi ayırır mısınız bana?
Lütfen.
Lütfen rica ediyorum.
Randevu talep ettim, randevu vermediler.
Lütfen rica ediyorum. Bir saniyenizi ayırır mısınız?
Belediye müracaat ettik.
Neden Bosna'daki kafelere dokunmuyorsunuz?
3 hafta müsait değilmiş. Ya ben adamlar
Neden Meram'daki kafelere dokunmuyorsunuz?
Salı günü bekliyorum sizi. Ben konuşacağım ya. Salı günü Selçuklu İlçe Emniyet'e gelin. Ben burada yapayım. Tamam müdürüm. Nereye geliyoruz müdürüm? Selçuklu İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne kaç kişi? 5 kişi bekliyorum. Tamam müdürüm.
Ya elleri kapat.